Eskişehir Net'ten herkese günaydın. 2 Aralık günlerden Perşembe 10'da 10 programıyla karşınızdayız. Dün sizlere aktarmıştık. Eskişehir Ticaret Odası'ndan açıklama gelmişti ekmek ve simit fiyatlarına dair. Ekmekte zam yapılmadı. 2 TL ile fiyatı sabit tutuldu. Ancak gramajda bir değişiklik oldu. 230 gramdan 200 grama düşürüldü ekmekte. Simit ise 50 kuruş zamlanarak 2,5 TL'ye yükselmişti. Bugün simit alırken, sabah kahvaltımız için simit alırken gördük ki yeni fiyattan satışlar başlamış hemen. 2,5 TL'den satılıyor şu an simit. Fiyatlarda yeni fiyattan satışlar başlamış. Ancak ETO Un ve Unlu Mamuller Meslek Komitesi üyesi Yasin Bakılan bir açıklama yapmıştı. Kısa bir süre içinde tekrardan Ticaret Odası'nın kapısını çalacaklarını belirtmişlerdi. Yeniden yeni zam için talepte bulunacaklarını söylemişlerdi. Açıklanan fiyattan memnun olmadıklarını da dile getirmişlerdi. Yeni bir zam olur mu, olmaz mı, fiyat aynı mı kalır? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama şu an simit 2,5 TL'den satışa başlamış durumda. Suya da hatırlarsanız bir zam gelmişti. 1 Ocak 2022 tarihinden itibaren geçerli olacak şekilde şebeke sularına da %20 zam yapılmıştı. Sıradaki haberimizle devam edelim. Soğuk bir güne uyandık bugün. Oldukça soğuktu ya da ben İzmir'den geldim diye mi üşüyorum bilmiyorum ama oldukça soğuk bir güne başladık hep birlikte. Eskişehir'de hava sıcaklıklarının özellikle gece hava sıcaklıklarının 0 derecenin altına inmesiyle birlikte mevsimin ilk karı düştü. Şehrin yüksek kesimlerinden Hekimdağ geçidi beyaza büründü. Sizler de görüyorsunuz şu an. Şehrin yüksek kesimlerinden biri olan Hekimdağ geçidi beyaza büründü. Eskişehir'de gece hava sıcaklığının 0 derecenin altına inmesiyle kar yağışı etkili oldu. Sabahın erken saatlerinde de devam eden kar yağışı kentin yüksek kesimlerini beyaz örtüyle kapladı. Kentin en yüksek noktalarından Hekimdağ geçidi ve çevresi drone ile havadan görüntülendi. Eskişehir'de kış başlangıcıyla gelen mevsimin ilk kar yağışı karpostallık görüntüler, manzaralar oluşturdu. Evet, siz de görüyorsunuz, mevsimin ilk karı Hekimdağ geçidine düştü. Beyaz örtüyle kaplandı Hekimdağ geçidi. Karpostallıkta görüntüler, manzaralar oluştu. Sıradaki haberimizle devam edelim. Kış aylarına girilmiş, kar da yağmışken petek temizlikleri başladı. Ustalarda yoğunluklar oluştu. Petek temizliği yaptırmak oldukça önemli çünkü petek temizliği yaptırarak hem daha iyi bir ısınma sağlayabilirsiniz hem de faturanızda yaklaşık %30 bir tasarruf sağlayabilirsiniz diyelim ve haberimize geçelim. Eskişehir'de tesisatçılık yapan Raşit Emin Gürsoy, kombilerin yanmaya başladığı zamandan itibaren işlerindeki yoğunluğun arttığını belirtti. Kış aylarına girerken vatandaşlara evlerindeki kalorifer peteklerini temizletmelerini öneren Usta Gürsoy, bir vatandaş evindeki peteklerin temizlenmesinin vaktinin geldiğini sıcaklığa göre anlar. Peteğinizin üstü sıcak, altı buz gibi ise tesisatta bir tıkanıklık var demektir. Petek temizliği peteklerin %40 civarında daha verimli bir ısı vermesini sağlarken kombide ise %30 kadar bir yakıt tasarrufu sağlar. Ortalama 2 oda bir salon bir evin petek temizliğinin maliyeti 150-200 TL arasında değişiyor ifadelerini kullandı. Evet, evlerde petek temizlikleri başladı. Hem daha iyi bir ısınma hem de faturanızda tasarruf sağlamak için petek temizliği yaptırmanızı öneririz diyelim ve sıradaki haberimize devam edelim. Hepimizin sevdiği kahve, gün içinde hem filtre kahve olarak hem Türk kahvesi olarak sık sık tüketiyoruz. Ancak fiyatları oldukça artmış durumda. Sene başında 30 TL'den satılan, kilosu 30 TL'den satılan kahve şu anda 150 TL'ye kadar çıkmış durumda. Daha da artacağı söyleniyor. 200 TL'ye kadar çıkacağı düşünülüyor. Haberimize bakalım. Kahve fiyatları sene başından bu yana %300 civarında yükselerek kilosu 150 TL'ye ulaştı. Esnaf bu yükselişte döviz artışının yanı sıra olumsuz hava şartları, navlun maliyetlerinin etkili olduğunu belirtiyor. Kahve fiyatlarının daha da artacağını tahmin eden baharatçı Koray Özkılıç, kahvede fiyatlar %300 arttı. Bunun sebebi de küresel çapta üretim azlığı ve ağaçların don görmesi. Pandemi bunun üzerine tuz biber ekti. Çünkü koronavirüsten dolayı kahve çekirdeklerini toplayacak insanlar azaldı. Yılbaşında kahve fiyatı 30 lirayken şu an 150 TL'ye kadar dayandı. Daha da yükseleceği söyleniyor. Şu an için geçici olarak 150 liraya satılıyor piyasada. Ama 200 lira duyarsanız şaşırmayın ifadelerini kullandı. Evet, kahve fiyatları %300 bir artış gördü. Sene başında 30 TL'den satılırken şu anda artık 150 TL'ye kadar çıkmış durumda. 200 TL'yi de göreceğiz gibi duruyor diyelim ve sıradaki haberimizle devam edelim.
Evsel atıklarını kamu arazisine bırakırken jandarma ekiplerine suçüstü yakalanan bir vatandaş hakkında işlem yapıldı. Haberimize geçelim. Eskişehir İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Çevre, Doğa ve Hayvanları Koruma Timi ekipleri Seyit Gazi'nin Kümbet Mahallesi'nde devriye faaliyeti gerçekleştirdi. Ekipler devriye esnasında SG'nin kamyonet ile getirdiği plastik, kumaş ve ahşap malzemeler bulunan evsel atıklarını Kümbet Mahallesi'nin girişinde bulunan kamu arazisine attığını gördü. Suçüstü yakalanan SG hakkında yasal atık depolama alanı dışında kamu arazisine evsel atık atma sebebiyle kirletme yasağı kapsamında tutanak düzenlendi. Evet, SG atıkları bırakırken bölgede devriye gezen jandarma ekiplerine suçüstü yakalandı ve hakkında işlem yapıldı, tutanak düzenlendi. Sıradaki haberimize devam edelim. Eskişehir'in gurur kaynağı, binlerce insana istihdam sağlayan Eti'den anlamlı bir hareket geldi. Etinegro isimli kakaolu bisküviyi biliyorsunuzdur, hatırlarsınız. Severek de tüketenler vardır diye düşünüyorum. Hatta benim gibi özellikle bisküviyi süte bandırarak da tüketmeyi sevenler vardır diye düşünüyorum. Artık Eti Negro bazı ülkelerde ayrımcılık, ırkçılık olarak kullanıldığı için artık Eti Nero adıyla piyasaya sürüleceğini açıkladı Eti. Hemen sizlerle paylaşalım. Eti hassasiyet ve sorumlulukla uzun süredir yürüttüğü çalışmalar sonucunda Negro adıyla satılan kakaolu bisküvinin ismini Nero olarak değiştirdiğini duyurdu. İnsan hakları ve tüm insani değerlere aykırı şekilde ten rengi sebebiyle ayrımcılık ne yazık ki küreselleşen dünyada halen en büyük sorunlar arasında yer almaktadır. Günümüzde negro kelimesi maalesef bazı ülkelerde ayrımcılık ifadesi olarak kullanılabilmektedir. Dolayısıyla insanların mutluluğuna hizmet etmeyi amaç edinmiş bir şirket olarak bir kişinin dahi mutsuz olma ihtimalini marka ismi değişikliği için yeterli bir neden olarak görüyoruz. Eti Negro markamızın ismini ülkemizle birlikte bulunduğu ihraç pazarlarında da değiştiriyoruz. Kaliteli bisküvi deneyimi yaşatan ürünümüzü içerik ve lezzetinde hiçbir değişiklik olmadan Eti Nero markasıyla pazara sunacağız açıklaması geldi Eti'den. Evet, Eti'den gelen açıklama bu şekildeydi. Eti Negro bisküvisi artık Eti Nero adıyla piyasada olacak. İtalyanca'da Nero kelimesi siyah anlamına geliyor. Bisküvi de yoğun bir kakao içerdiği için bu isim uygun görülmüş diyelim ve sıradaki haberimizle devam edelim. Tepebaşı Belediyesi Enerji Globe Vakfı tarafından düzenlenen çevre ödüllerinden olan Ulusal Enerji Küresi Ödülü'nün 2021 yılı kazananı oldu. Hemen haberimize geçelim.
Enerji Globe Vakfı tarafından düzenlenen dünyanın en prestijli çevre ödüllerinden olan Ulusal Enerji Küresi Ödülü'nün 2021 yılı kazananı Tepebaşı Belediyesi oldu. Bu yıl 22.si düzenlenen Ulusal Enerji Küresi Ödülü'ne 180'den fazla ülke tarafından çevreyi korumaya yönelik 2500'den fazla sürdürülebilir proje sunuldu. Çevre Oscar'ı olarak da adlandırılan Ulusal Enerji Küresi Ödülünü Tepebaşı Belediyesi'ne Melis Savaş Yaşam Köyü'nde uygulanan Avrupa Komisyonu'nun birinci nesil ve Türkiye'nin ilk uygulamalı akıllı şehir projesi Römorban getirdi. Ödül töreninde konuşan Başkan Ataç, Tepebaşı Belediyesi olarak bugün yenilenebilir enerji konusunda Türkiye'nin lider belediyesiyiz. Bu projenin dünyada eşi benzeri yok. Melis Savaş'ın ismini verdik ve projemiz ile iftihar ediyoruz. Türkiye'ye ilk kez bu ödülü getiren belediye olduk. Bu gurur tüm Eskişehir'in sözlerini kullandı. Evet, Ulusal Enerji Küresi ödülü Tepebaşı'nın oldu. 2021 yılı ödülüne Tepebaşı uzandı. Projede toplumun her kesiminin toplumsal hayata katılması için birçok aktivite, tesisler yer alıyor. Bunu da belirtmiş olalım ve sıradaki haberimizle devam edelim. 19 Kasım'da işten çıktıktan sonra evine gitmek isterken 6 Romanya uyruklu vatandaş tarafından darp edilerek öldürülen Yunus Çalık hayatını kaybetti. Yunus Çalık ailesinin memleketi olan Eskişehir'de son yolculuğuna uğurlandı. Hemen sizlere aktaralım. Belçika'nın Aalst şehrinde tartışma yaşadığı Romanya uyruklu bir grup tarafından dövülerek öldürülen 36 yaşındaki gurbetçi Yunus Çalık, ailesinin yaşadığı Eskişehir'de son yolculuğuna uğurlandı. Çok sayıda darbe alan iki çocuk babası Çalık, hastanedeki ilk müdahalenin ardından yoğun bakıma alınan Çalık, Brüksel'deki bir hastaneye sevk edildi. Çalık burada yaşam mücadelesini kaybetti. Amca Ercan Çalık, Belçika polisi ve hükümeti ailesiyle çok sağlıklı bilgiler paylaşmadı. Ailesinin bilgi alma hakkı olmasına rağmen kamera görüntüleri verilmedi ifadelerini kullandı. Evet, gurbetçi Yunus Çalık nedeni bilinmeyen bir tartışma sonucunda 6 Romanya uyruklu vatandaş tarafından saldırıya uğradı, darp edildi ve hayatını kaybetti. Ailesi de soruşturmanın derinleştirilmesi, daha detaylı yürütülmesini bekliyor. Suçluların da bir an önce gereken cezayı almasını istiyorlar. Sıradaki haberimizle devam edelim. Oda restoran işletmecisi hayatını kaybetti. Hemen sizlere aktaralım. Zafer Partisi Eskişehir İl Başkanı Soner Çam sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Hemen sizlere aktaralım.
Zafer Partisi Eskişehir İl kurucularından Oda Restoran işletmecisi değerli insan Durmuş Calp'ı kalp krizi sonucu kaybettik. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kederli ailesine ve yakınlarına başsağlığı dilerim. Eskişehir'de evinde saat 8'de helallik için toplanacak. Cenazesi Bolu Gerede Kapaklı Köyü'nde ikindi namazına müteakip defnedilecektir açıklaması yapıldı. Eskişehir Lokantacılar Odası Başkanı Bahar Bilen'den de bir açıklama geldi. Hemen sizlere aktaralım. Camiamızın başı sağ olsun. Odamıza hizmetleri olan dost canlısı güzel insan Durmuş Calp hakkı rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi Bolu Gerede Kapaklı Köyü'nde ikindi namazına mütakiben defnedilecektir. Allah mekanını cennet eylesin, rahmeti bol olsun ifadeleri yer aldı Bahar Bilen'in paylaşımında. Biz de kendisine Allah'tan rahmet dileyelim. Sevenlerine ve ailesine de başsağlığı ve sabır dileyelim. 10'da 10 programının bugünlük sonuna geldik. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.